Hı? Merhaba beni hiç sevmeyen sevgilim. Arkamdan zaten hiç sevmemiştim diyormuşsun. Bu kadar kahpe nasıl oldun? Her gece beni sevdiğini söyleyen adam kılıklı erkek, şimdilerde arkamdan ben onu hiç sevmemiştim diyor. En güvendiğim kahpeler öğretti bana kimseye güvenmemeyi. Ne sana dön derim bu geceden sonra, ne ben sana dönerim. Yanındakiyle mutluluklar dilerim. Yanındaki kahpeye seslenirim. Tasmanı sıkı tutsun. Köpekler dönüp dolaşıp sahibine dönermiş. Ben seni ona sattım. Sakın düşünme geri dönmeyi. Bu gece de sana son yazışım. Öldürdüm içimdeki seni. Senden olan ne varsa attım layık olan yere. Seni de oraya attığım gibi çöpe. Sevmek yok artık. Sarılmak yok artık. Kokusunu doya doya içine çekmek yok artık. Sende kalsın. Bende koskoca yürek var. Sende hiç olmayan. Bak, ben de senin gibi kahpe olmak istesem de senin kadar olamıyorum. İşini iyi yapıyorsun. Gidiyorum diye üzülme. Aşkımı bıraktım sana. Kalbimi bıraktım sana. Ama gitmek gerekirmiş. İstenmeyen yerde durulmazmış. Ama bir sabah uyanacaksın ve anlayacaksın gittiğimi. Geride kalan, odamda kalan o hatıralarımla avunacaksın. Bir zamanlar o vardı diyeceksin. Adımı bile ağzına alamayacaksın. Çünkü her adımı ağzına aldığında gözlerin dolacak. Hala anlamadın değil mi? Gittim, gittim ama aşkımı, kalbimi bıraktım sana. Adımın yanında başka bir ad duyduğunda ağlayacaksın. Tıpkı benim her gece yokluğunda ağladığım gibi. O yanına aldığın 200 sokak kızı içimi sızlatmaz da. Sahi, yanıma bir gün alacağım adam sana koymaz mı? Beni sevdiğini söylerdi her gece yatmadan önce. Bir de yeminler ederdi seni hiç bırakmayacağım diye. Özür dilerim, sana artık yazmamam gerekirdi. Bugün ne içsem unuturdum seni. Bilmesem de. Bu gece öldürdüm ben. Senden istediğim minicik elli oğlumuzu. Belki bu yüzdendir bu kadar öfkeli olmam. Dinle bak, sesim de titremiyor artık. Mutlu ol yokum. Ben ve benden olan minik hayalimiz. Unut beni şimdi. Tamamen çıkar aklından.
Tek isteğim bir ömür boyu mutlu olman. Adımını atma her zaman buluştuğumuz yere. Hele o yanındaki sürtük ile oraya uğrama bile. Eğer görürsem yaşarsın o zaman intikamın en acısını. Evet, bıraktığın yerdeyim. Ama iyi bak, bıraktığın gibi değilim. Her zaman seninle yatan aldı o kalbini. İki kuruşa satan mı beni bir zamanlar seven? O kişi kucaktan kucağa dolaşan mı sana layık olan? Bak yine ağlamama bile dayanamayan sen ağlatıyorsun. Gel sil şu gözyaşlarımı. Elimden al bu sigarayı. Elime ellerin yakışırdı. Gülüşün bana sarıldığında güzeldi. Herkes beni kıskandırır oldu yokluğunda. Senden sonra başkalarına sarılmadım ben. Kimse sendeki kokuyu vermedi. Kimse o kokuyu hissettirmedi ciğerlerime kadar. Diyemedim sana gitme diye. O an yıkıldı dünyam. O kadar geçirdiğimiz ayı tek bir kelimeyle, tek bir saniyede, sesim bile titremeden bitirdiğin o andan beri yaşayan bu ölü kız. Sen değildin, o sen değildin. Beni terk eden olmaz dedim. Beni her gün sevdiğini söyleyen adam, beni tek bir saniyeyle sesi titremeden bitiremezdi. Sevdiğini söylerdi her gece. Kavga etsek de en son dedi, seni çok seviyorum, asla bırakmam. Ben de inanırdım. Bu gidişin neydi peki? Hiç sevmemiş gibi, hiç sarılmamış gibi, hiç kokunu hissettirmemiş gibi. Gidişin sana hiç yakışmadı. İnkar etme, hiç mi sevmedin? Gittiğin gün beni başkasının kollarına gitmeme izin verdiğin gündü. Beni hiç sevmemiş, her gece beni sevdiğini söyleyen adam beni hiç sevmemiş. Pardon, yine adam dedim. Şerefsiz kelimesi üstünde daha hoş duruyor. Beni hiç sevmeyene ben hiç olmamış sayarım. Sevmek yok artık. Sevmek yok artık.